Evet, kapıya zil taktım, kameralı. İçeride de hafıza kartı gibi bir şey var. Evet, bu da hafıza kartı. Buraya takıyoruz. Videoları bu kaydediyor. Daha sonradan gerek duyduğumuzda şurada şey var. Memory stick var. Bunu memory stick'e takıp transfer ediyoruz şeye. Ya da biraz önce şeyden attım ama ben videoyu WhatsApp'tan attım. Öyle bir imkan da var yani. Bu sistem kamera sistemi aslında. Bu Amazon'un kendi Blink diye bir firması bu işleri yapıyor. Kapı zilini bağladım buna. Bunun üstüne iki ya da 4-5 tane daha kamera alabilirim. Mesela iki tane şey alabilirim. Kablosuz kamera. Outdoor kamerası diyorlar. Dışarıya takmak için ya da içeriye indoor kamera diyorlar. Indoor kamera takabilirim. Şeyle kablolu. Kabloya bağlayıp elektriğe bağlayıp öyle yapabilirim. Yeah. Hepsi bununla connect oluyor, bağlanıyor. Buraya kaydediyor hepsini. Eğer bunu kullanmayayım ama bir yere kaydedeyim diyorsanız bu Blink firmasının şey var, iCloud'u var. Oraya kaydediyorsunuz, sınırsız video kaydı. Ama aylık 3 pound alıyorlar. Bence gereksiz. Evet arkadaşlar, bu da kameranın şeyi, kapı zilinin kamerasının görüntüsü. Düğmeye bastığında birisi kamera direkt devreye giriyor. Cep telefonunuza şey geliyor. Uyarı geliyor. Açıyorsunuz. Kim o diyorsunuz. Bu arada bu kamera arkadaşımın hediyesi. Alparslan arkadaşımın hediyesi. Kendisinden Allah razı olsun. Teşekkürler. Hediyesi için, ev hediyesi almış kendisi.